Herkese merhabalar. Bugün 24 Aralık 2023. Bugün bayram. Hem hüzün hem bayram. Şehitlerimiz var. Kilit Pençe Operasyonu şehit olan bütün vatanımızın evlatlarına Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ama hayat devam ediyor. Bizim için, futbol sever için bir bayram. Neden? Fenerbahçe Galatasaray Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Senede bir defa oynanan bir maç bu. Lig olarak başka maçlarda olabiliyor kupa falan ama lig karşılaşması olarak Kadıköy'de bir defa Fenerbahçe Galatasaray maçı oluyor. O gün de geldi çattı. Yaklaşık 25 dakikalık bir süre kaldı. Kadrolar açıklandı. Heyecan doruk yapmış durumda. Şimdi neler olacak? Bugüne kadar neler yaşandı? Artık her iki hoca da kararını verdi. Söz futbolculara geçecek biraz sonra. Hakem maçı başlatacak. Maç öncesi son durum nedir? Fenerbahçe açısından önce sahibinden başlayalım. Abdullah'tan bize Kadıköy cephesinden Fenerbahçe'nin durumunu, İsmail Hoca'nın yapmak istediğini bir açıklasın. Sonra Prekazi'ye dönelim.
Ben de öncelikle şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine başsağlığı diliyorum. Memleketimizin başı sağ olsun. Evet, Icardi, senin de dediğin gibi çok önemli bir gün ve çok Türkiye'de birçok milyonların lal kesildiği bir anı yaşıyoruz. Gerçekten çok heyecanlı bir maç olacağı kesin. Ama baktığımız zaman kadro yapısı itibarıyla özellikle Galatasaray'ın çok avantajlı olduğunu görüyorum ben. Birebir oyun kadrosu kalitesine baktığımız zaman kadro kalitesi olarak. Fakat Fenerbahçe'nin de evinde çok iyi ve hücum oynadığını, özellikle de taraftarın arkasına aldığında çok seri hücuma kalktığını, ofansif yönünün çok öne çıktığını görüyoruz. Tabii bugün de öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü öyle bir hal aldı ki maç sanki ligin son maçı ve yenenin şampiyonluğunu ilan edeceği, yenilenin de ikinci olacağı ya da birinci olamayacağı bir ortam oluşmuş oldu. Ve gerçekten kadroya baktığımız zaman da Fenerbahçe'nin merkez orta sahasının da ofansif bir hal aldığını görüyoruz. Özellikle Crespo ve Szymański ve İrfan Can orta sahada oynayacaklar ve bunların direkt hücum yönünün daha kuvvetli olduğunu görüyoruz. Galatasaray'a baktığımız zaman Kerem Demirbay, Kaan Ayhan'ın oynayacağını herkes düşünüyordu ama Kerem Demirbay'ın oynadığını görüyoruz Torreira'yla ve bu orta saha yapısına baktığımız zaman da Galatasaray'ın çok daha defansif yönünün bu yönüyle baktığımız zaman öne çıktığını görüyoruz.
Bekliyordu.
Zaten şeye baktığımız zaman istatistiklere de Galatasaray'ın şu an itibariyle en az gol yiyen, Fenerbahçe'nin de en çok gol atan takım olduğunu görüyoruz. Bu da bu yönüyle de enteresan bir hal aldı maç. Ama gerçekten şu an heyecanın doruğa çıktığı anları yaşıyoruz. Son çok az bir süre kaldı maçın başlamasına. Bu yönüyle de İsmail Kartal'ın da seyirciyi de arkasına alarak hücum yönüyle Tadic, Dzeko, Cengiz'i de yanına koyarak ciddi bir baskıyla özellikle maçın ilk döneminde, ilk bölümünde hızlı bir şekilde birkaç golü belki öne geçmeyi düşündüğünü düşünüyorum. Ama göreceğiz.
Evet. Göreceğiz. Hemen Prekazi'ye dönelim. Prekazi, Galatasaray büyük umutlarla gitti Kadıköy'e. Son birkaç yılda Kadıköy'de üstünlük sağlamış durumda. Bugün de Galatasaray neredeyse tam kadro. Sadece Oliveira uzun süreli bir sakatlığı var.
Evet.
Diğer bütün oyuncular kart veya ceza sınırı yok. Bütün oyuncular sahada olmak için hazır ama sonuç ne olur? Okan Buruk ne düşünüyor? Sen ne düşünüyorsun?
Ben de evvela bu elim hadise için ülkemizin başı sağ olsun. Ailelere de sabırlar. İnşallah bu tür hadiseler tekerrür etmez. Gerçekten üzüldük ama maça dönecek olursak sizin sorunuza keyifli bir akşam olsun istiyorum öncelikle. Güzel maç olsun. Fair play'in olduğu, hani son hadiseler, sürpriz hadiseler yaşadık. Böyle bir şey ben beklemiyorum şahsen. Centilmence bir maç geçeceğini umuyorum. Tabii hakem kararlarının VAR dahil hakemlerin de maçın önüne geçmeyeceği bir akşam olsun. Temennim bu. Maç güzel olacak şimdi. Öne çıkmış iki takım var. Birinci ve ikinci. Ya bunlar artık koptular. Bundan sonra da bir sürpriz beklemiyoruz. Ha, üçüncü, dördüncü, beşinci lig çekişmeleri olur ama şampiyon ya Fenerbahçe olacak ya Galatasaray olacak. Bu maçı alan mutlaka bir 3 puan anlamında bir kendisine bir avantaj elde edecek. Tabii ki Fenerbahçe saha ve seyirci avantajına sahip ama ben son zamanlarda mesela 2000-2010'lu yıllara baktığım zaman saha ve seyirci avantajının genelde şöyle bir kanaat vardı. Sizlerde de vardır. Genelde spor yorumcuları hangi takımın sahasındaysa yani %51 o takıma 3 puan Önde gibi düşünüyorduk ama son zamanlarda bunun değiştiğini görüyorum.
Önde gibi.
Yani futbolcuların belki profesyonelleşmesi, daha mı olaya profesyonel bakıyorlar. Tabii bu ayrıca değerlendirilmesi gereken bir konu. Maç iki takım da formda. Fenerbahçe'de yani gerçekten İsmail Kartal cesur bir hamle yapmış. Ben genel olarak bugün konuşulmaya başlandı bu ama herkesin beklentisi orta sahada Fred'in yokluğunda.
Evet.
Fred önemli bir oyuncu. Yani hem 6 hem 8 hem 10 numara özellikleri taşıyan takımın ilerideki Dzeko, Szymański, İrfan, Tadic, yani o ilerideki üçgeni, kombinasyonlarda en etkili oyuncu orta sahada. Fred'in yokluğunda genelde evet.
Büyük bir kayıp Fener için.
Yani büyük bir eksiklik bence de. Ama İsmail Hoca
Ya da Galatasaray için büyük bir avantaj diyelim ona. <chuckles>
bakalım maç sonu nasıl olacak? Gerçekten bu avantaj 3 puanı hanemize yazdırabileceğiz mi? Tabii genel beklenti Crespo İsmail şeklinde. İşte 6 numara Crespo gibi, 8 numara İsmail veya dönüşümlü çift 6-8, ikisi de birbirine benzer özellik taşıyan orta sahalar.
Evet.
Ama İsmail'i kesmiş ve Cengiz'in de son maçta hem bir asist hem bir gol yapması bence önemli bir şey oldu. Onu sağ tarafa koydu. Tecrübeli de yani hakikaten Avrupa görmüş bir Cengiz. Marsilya'da da iyi oyunları vardı. İstanbul Büyükşehir'in, Başakşehir'in şampiyon olmasında da önemli bir futbolcuydu. Onu koymuş ve orta sahaya sürpriz bir şekilde yani daha önce tabii ki burada oynama alışkanlığı var İrfan Can Kahveci'nin. Onu 8 numara, 8-10 Szymański ile beraber belki 4-1-4-1 gibi de olabilir. Crespo'nun önünde işte Dzeko'nun arkasında hem İrfan hem de Szymański'yi göreceğiz. Böyle bir diziliş, cesur bir diziliş. Defansta
Şimdi hemen Prekazi hem bir Abdullah Tan'a dönelim.
Tabii.
İsmail Kartal yerli oyuncuları 3 tane yerli oyuncu oynatmak zorunda. Yerli oyuncuları hep orta sahadan seçmiş. Ferdi, İrfan Can ve Cengiz.
Evet.
Samet ekleniyordu defansta. Serdar Aziz olabilir mi deniyordu. Bunu nasıl yorumluyorsun? Orta sahada bir dinamiklik mi hedeflemiş İsmail Hoca?
Aslında biraz da mecbur kaldı bence. Dediğiniz gibi stoper olarak Oosterwolde'nin yerinde Serdar'ı düşünülmüştü ama zannediyorum bir sakatlığı mı var bilemiyorum. Bir son anda değiştirildi. Bütün otoriteler de Oosterwolde değil de Serdar'ın oynaması bekleniyordu. Ama ortada da İsmail'in tek hamlelik bir oyuncu olması, biraz riskli bir oyun tarzı olması hasebiyle Prekazi de dedi, daha tecrübeli Cengiz'i oraya tercih etti. Tabii Crespo mecburen İrfan Can içinde normalde İrfan Can'ı normal olarak zaten kadroda düşünülüyordu. Yani İrfan Can olması gerekiyordu. Ama Ferdi zaten vardı. Dolayısıyla çok normal. Sadece belki Oosterwolde'nin yerinde Serdar oynasaydı belki Cengiz'i sonrası için düşünebilirdi. Öyle bir tahmin vardı. Neticede 4 Türk oynatmayı düşünmüyordu.
Evet.
Ama tabii burada Fred'in de çok büyük eksikliğini hissedeceğini düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Çünkü Fred gerçekten tecrübesiyle, oyun anlayışıyla, hücuma olan desteğiyle çok aranılacak, çok özellikli bir oyuncu. Bu yönüyle Fener'in biraz şey olacağını düşünüyorum. Biraz etkileneceğini. Fakat
İsmail Kartal Fred'in yokluğunu doldurabilecek mi? Ne düşünüyorsun?
yani şu anda çok kolay olacağını düşünmüyorum ama İsmail Kartal'ın en büyük avantajı bence bugünkü maçta Kadıköy'de oynanıyor olması maçın ciddi bir seyirci desteğini arkasına almış olacak. Zaten bir Galatasaray maçı olması oyuncularda ayrı bir motivasyon gerektirmiyor. Yani çok en iyi performanslarını ortaya koymaya çalışacaklar. Bu oyuncuları da tek tek ele aldığımızda her biri gerçekten becerikli, yetenekli oyuncular. Yani bunları birbirinden yani belli bir seviyede oyuncular. Yani şimdi bunları biri kötü, diğeri çok iyi demek de çok uygun değil. Ama belki tecrübe farkı ya da bir takım daha öne çıkan oyuncular olabiliyor ama bunlar da hepsi birebir ele aldığınızda gayet becerikli, yetenekli, kendini ispat etmiş oyuncular.
Evet.
O yönüyle
Hemen Prekazi'ye dönelim.
seyirci avantajı çok büyük avantaj olduğunu ve bunu bu rüzgarı arkasına alıp pozitif yönüne çevireceğini düşünüyorum.
Evet.
Prekazi, Abdullah dedi ki seyirci avantajı ama birkaç yıldır Galatasaray bunu kırdı. Yine kırabilir mi? İkincisi Galatasaray çok yorgun geldi. Ağır bir Şampiyonlar Ligi maratonu, zor takımlar. Bir de bugün bir sürpriz görüyoruz. Son dönemlerde çok oynayan Kaan yok. Yine Kerem Demirbay var.
Evet.
Sen bunu nasıl okuyorsun? Yani Okan Buruk neyi hedeflemiş olabilir?
Şimdi maç önü iki meseleye dikkat çekeceğim. Yani Galatasaray'ın en önemli özelliği geçiş oyununu iyi yapması. Fenerbahçe'nin set oyunu alışkanlığı çok iyi. Yani rakip sahaya fazla oyuncuyla gidip orada yetenekli, yani işte bu yıl bir Szymański'yi çok iyi kullanıyor.
Evet.
Tabii Dzeko'nun ileride yani sırtı dönük takım oynatma özelliği ondan çok iyi faydalanıyor. Galatasaray'ın da yani şöyle bir şey var. Acaba baskılı bir oyun mu oynayacak? Ben baskılı çıkacağını düşünüyorum. Yani İleride baskıyla, presle Galatasaray'da ön alan baskısını hakikaten iyi uyguladı.
Evet.
Yani bir Bayern Münih ve Manchester maçları bunun için önemli referans. Ben bu özellikle Bayern Münih tarzı, Bayern Münih deplasman, yani böyle bir maç oynarsa Galatasaray'ın mutlaka puan ya da puanlar alabileceğini düşünüyorum. Yani burada bizim en büyük belki en handikap olarak da tabii ki Davinson Sanchez çok önemli. Yani defanstaki yani oyunu hızlı oynaması, kafa topu özelliği, hamle, yani Nelson'un performansı çok önemli.
Evet.
Yani Galatasaray için
Nelson biraz daha etliye sütlüye karışmayan tarzda, görevini yapan bir tarzda bir oyuncu. Davinson Sanchez aynı zamanda defanstan takımın kaptanı gibi yani.
tabii ki yani her yönüyle atletik olarak da şimdi mutlaka Davinson Sanchez'i ya bütün spor kamuoyu Galatasaray'ın işte gelen oyuncular içerisinde en önemli transfer.
En iyisi. En iyisi.
Takıma da çok iyi oturdu defansta. Dolayısıyla şimdi birebir eşleşmelerde mesela şimdi Davinson, Dzeko, Nelson, Dzeko. Yani burada Dzeko etkili olabilir. Nelson'un şeyi çok önemli. Yani Dzeko'ya yakın oynaması.
Olabilir.
Fener için avantaj olduğunu düşünüyorum ben de Nelson'un ama Okan Buruk mecbur kaldı.
Evet. Hakemi
Mecbur tabii kaldı.
Abdülkerim de şimdi eşleşmeler şöyle olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Yani Nelson, Dzeko, Abdülkerim, Szymański. Yani Szymański de çok iyi koşu atabiliyor. Fenerbahçe'nin o yönden ceza alanında daha fazla çoğalma yönden Galatasaray'a göre istatistiklerde daha iyi. Ama Galatasaray'ın da önemli bir şey var. Mesela Zaha'yı yedek bırakması. Yani aslında Zaha'nın da oynayabileceği düşünülüyordu. Ama Mertens tercihi yani Icardi'nin hani Icardi ile bir şey vardı.
Evet.
Bir son maçlarda genel olarak dikkatimizi çeken bir Icardi'yi besleyememe. Ya ben de böyle düşünüyorum.
Yani Okan Buruk önce oyunu bir kontrol etmeyi düşünmüş benim anladığım kadarıyla.
Evet.
Mertens tercihi bunu gösteriyor deplasmanda. Kadrolarla ilgili yorumları bayağı yorumladık. Hemen hakeme geçelim.
Evet.
Abdullah, Arda kardeşler çok tartışıldı.
Evet.
Fenerbahçeliler tartıştı. Galatasaraylılar çok yoğun tartıştı Fenerbahçe'yle bazı pozisyonlarından dolayı. Sen nasıl değerlendiriyorsun? Arda kardeşler yeni bir yetenek.
Şimdi Türkiye'de yani işin doğrusu tartışılmayan hakem hiçbir olmuyor. Hem maç öncesi hem maç sonu. Yani bir şekilde mağlup olan da hakemle ilgili konuşuyor.
Evet.
Bir tek yenen konuşmuyor. O da nasıl yense bile hakemle de yense onu konuşmuyor. Tabii Arda kardeşler gerek kardeşinin şeyi hali hazırda bir takımda kaleci olması, babalarının eser olması, Galatasaraylı olması.
Ece kardeşler.
Tabii ki bir sürü Belki bir takım soruları sürekli gündeme getiriyor. Atanmadan önce de Arda kardeşlerin özellikle Fener medyasında çokça konuşuldu. Onu da biliyoruz.
Evet.
Ama umarım yani hiçbir hareket, ben şahsi olarak söyleyeyim. Ben hiçbir hakemin kendi geleceğini, kariyerini risk altına alıp işi yani böyle çok basit işlere girişeceğini düşünmüyorum.
Aynı fikirdeyim.
Hele bizim hakemlerimiz bir de gerçekten genç, böyle gelecek vaat eden gençler destek olunması gerekir diye düşünüyorum.
Aynı fikirdeyim.
Ben Arda kardeşlerin de yani bu belki bir takımda gönlü olabilir ama bu bizim Rambo gibi ya da tribünlerdeki o fanatik insanlar gibi düşünebileceklerini zannetmiyorum. Eğitimli çocuklar, belli bir kültürlü insanlar geleceklerini, kariyerlerini riske edeceklerini düşünmüyorum.
Evet.
Umarım Arda kardeşler maçın önüne geçmez. Ben Allah'ın da ona yardım etmesini düşünüyorum, istiyorum doğrusu. Çünkü gerçekten riskli bir ülkede yaşıyor.
Evet.
Çok riskli bir ligde hakemlik yapıyor ve babası, kardeşi, her türlü birçok olumsuz şeyleri var ama umarım Allah yardımcısı olur ve maçın önüne geçmez. Güzel pozisyonları iyi okur ve böyle tartışmasız efendim güzel bir maç yönetir. Temennim benim bu. Hakem için dua ediyorum doğrusu.
Evet, hemen bu dakikada Jardel çok kısa süremiz kaldı. Prekazi, sen bir şeyi değerlendir. Galatasaray hakemi nasıl değerlendiriyor? Hakemle ilgili beklentisi ne?
Ya Galatasaray hakemle ilgili mutlaka herkes psikolojik bir şey yapıyor maç öncesi. Açıklamalarla baskı altına alma diyelim, ön alma. Ama kanaatim bence güzel bir yönetim gösterecektir. Hakem konuşulmamasını dediğim gibi temenni ediyorum. Ama bir hata olacaksa da yani maçtan sonra işte şu takımın lehine bir hata oldu.
Evet.
Psikolojik saha ve seyirci avantajı Fenerbahçe'de olduğu için ben Galatasaray aleyhine bir hata olabilir şeyim var. Olacaksa bir VAR'ın devreye girmesi, girmemesiyle, girmesi ya da girmemesi ya da hakemin belki bir yani doğru karar vermeme anlamında ben Galatasaray'ın canı yanabileceğini düşünüyorum. Fenerbahçe ile ilgili bir şey beklemiyorum, bir hata.
Hemen Jardel katıldı yayınımıza, biraz gecikmeli de olsa. Çok az bir süremiz var.
Hı hı.
Jardel, maçla ilgili biz bayağı bir değerlendirme yaptık. Kadroları değerlendirdik, eksikleri değerlendirdik.
Evet.
Okan Buruk'un ve İsmail Kartal'ın düşüncelerini anlamaya çalıştık. Sen ne düşünüyorsun? Takım Galatasaray buradan tekrar bir galibiyet çıkarabilir mi? Yoksa Fenerbahçe kendi sahasında kazanmak mı ister? Kısaca bir değerlendirirsen hem kadroları hem durum.
Evet.
Şimdi en başta şöyle söyleyeyim. %50 %50 diyorum maç. İki tarafında artıları eksileri birbirini dengeliyor gibi sanki. Galatasaray büyük maçlar oynadı. Çok güzel maçlar çıkardı. Buna karşılık Fenerbahçe çok büyük maçlar oynamadı ama Fenerbahçe'nin kadrosu oturmuş durumda. Çok yetenekli oyuncuları var. Hücum bölgesinde çok hızlı ve çabuk çoğalabiliyorlar. Ve ayrıca Dzeko'nun da yükselişi var, gayreti var. Ve Fenerbahçe kendi sahası seyircisi önünde oynaması da ayrı bir avantaj. Galatasaray'ın avantajı da teknik direktör Okan Buruk diyorum. Çünkü geçen sene büyük maçlarda çok önceden çok analiz yapıp çok iyi kadro çıkararak büyük maçları kazandı. Bu sene de aynı şeyi yapacağını, en azından aynı şeyi deneyeceğini, düşüneceğini düşünüyorum. Bu da Galatasaray'ın avantajı. Galatasaray kadro.
Hemen Jardel bir nokta koyalım. Abdullah, son dönemde maçlar yarıda kalıyor, olaylar çıkıyor. Bu maçta böyle bir tansiyon, bu kadar yüksek bir tansiyonda böyle bir şey bekliyor musun?
Böyle bir şey beklemiyorum ben.
Yani Jardel'e mi sordunuz, bana mı sordunuz?
Herkese sordum.
Tamam.
Abdullah devam et.
Benim fikrim şöyle, Süper Lig her şeye gebe. Her an her şey olabilir. Bir defa onu bir geçmemek lazım ama bu tip maçlarda güvenlik önlemlerinin çok daha, özellikle bu takım olan son olaylardan sonra daha da üst seviyeye çıkarılacağını düşünüyorum. Dolayısıyla böyle bir ihtimal vermiyorum ama agresiflik bizim insanımızın fıtratında var, yani yapısında var. Her zaman fevri hareketler ve her an her şey olabilir ama bugün çok anormal bir hakem kararı ya da bir anormal bir şey olmasa böyle bir şeye ihtimal vermiyorum. Tabii daha da dikkatli olacaklar.
Ben de beklemiyorum.
Hızlı hızlı toplayalım. Jardel, kırmızı kart bekliyor musun?
Bugün kırmızı kart beklemiyorum. Çok centilmence bir maç olacağını düşünüyorum. İki tarafta güzel futbol oynayacaktır. Adına yakışır futbol oynayacaktır. Ve sezon finali gibi düşünecektir. Yani hep olumlu düşünüyorum. Hiçbir kötü bir hareket, hatta birkaç sarı kart dışında çok bir şey olacağını düşünmüyorum. Çok
Prekazi, sana dönüyorum. Galatasaray'da taze kuvvet, dışarıdan gelen oyuncular olabilir mi? Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ben güzel bir soru sordunuz. Şöyle, ya bu iki hocanın taktik savaşı hakikaten. Kadrolar güzel. Önemli oyuncular var. Ziyech etkili olabilir. Ziyech'in karşısında Ferdi. Yani dolayısıyla yedekten, kenardan gelecek oyuncuların da bence şeyi çok önemli. Katkısı çok olacaktır.
Evet.
Fenerbahçe için de Galatasaray için de yani şimdi şunu da unutmayalım.
Ben bir katkı eklemek istiyorum bir cümle.
Yani taktik savaş olacak. Şimdi İrfan Can'ın 8 numarada kullanılması, Kerem Demirbay'ın tercih edilmesi, Kaan Ayhan ya tam hazır değil Yani ben mesela Kaan Ayhan'ı bekliyordum. Hatta belki Kaan Ayhan defansta bile Abdülkerim'le oynayabileceği bir konuşulan bir şeydi. Bu da bir tercih olabilirdi.
Hemen Abdullah'a dönüyorum.
Evet.
Abdullah, kalecileri nasıl değerlendiriyorsun? İki büyük kaleci çok iş düşecek.
Ben kalecilere çok büyük iş düşeceğini düşünüyorum. Tabii çok tecrübeli bir Muslera var. Karşısında gelecek vaat ettiğini düşündüğümüz, çok beklentiler olan bir Livakovic var. Yani çok işleri olacağını, çok çalışacaklarını düşünüyorum.
Son sözler, son 2 dakika.
Son olarak şunu söyleyeyim. Gergin olmayan, sakin, kendini sakinliğini koruyan ve gergin olmayan takımın hedefe ulaşacağını düşünüyorum.
Abdullah bir saniye.
Ama Galatasaray'ın da gördüğüm kadarıyla beraberlik için geldiğini gördüm kadro yapısından.
Son 2 dakika. Son 2 dakika hemen birer cümleyle, çok kısa cümlelerle maçın adamı iki takım adına kimler olabilir?
Tamam.
Ben Galatasaray'dan yorumlamak gerekirse Kerem'den çok şey bekliyorum. Fenerbahçe'den de Cengiz'den bayağı bir korkuyorum.
Skor tahmini de yapmamızda fayda var.
Hemen skor tahminlerini alalım. Ben Galatasaray en az bir puan alır diye düşünüyorum. 3 puan da plase diyorum. Yani rakam söylemek çok zor rakam. Abdullah, sen ne düşünüyorsun?
Ben Fener'in alabileceğini düşünüyorum ve 2-0 gibi bir skor tahminim var.
Nasıl? Prekazi?
Dzeko'nun çok etkili olacağını düşünüyorum.
Prekazi?
Ben maçın adamı yani Galatasaray'da Kerem ve Icardi. Icardi'den gol bekliyorum. Yine Kerem maçın adamı olabilir. Asist ve oyun anlamında. Fenerbahçe'de de anahtar en önemli Szymański diyorum. Maçın skoru da ben 1-1 ya da 2-2 beraberlik diyorum.
Diyorsun.
Galibiyet.
Jardel, son sözler sende.
Evet, ben de Galatasaray'ın ileri üçlüsünün özellikle Ziyech'in kalitesini ortaya koyarsa maçı çözeceğini düşünüyorum. Onun dışında ekstra bir şey olmazsa berabere bitebilir.
Evet, derbiye çok az saniyeler kaldı artık. Dakika bile değil. Biz de çok heyecanlıyız. Yayınımızı burada sonlandırıyoruz. Yayından hemen sonra tekrar birlikte olacağız. LaF oLa FuTBoL değerli yorumcuları çok iyi yorumlarla dev maçı değerlendirecekler. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Önce centilmenlik. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Bir dakika var.